Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbi şrah lena sadrena ve yessir lena emrena ve ahlul ukdeten min lisanina yefkahu kavlena ve ufevvidu emrina ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme yenfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'na ve zidna ilma velhamdülillahi ala kulli hal. İbn-i Mace hadislerinin kırkıncı dersi yapıyoruz. Elhamdülillah, Rabbime şükürler olsun. Babul ezan, ezan bahsi. Kitabul ezan ve süneni fihima. Ezan ve ezanın sünnetleri, adetleri, şekilleri. Bedil ezan, ezan nasıl başladı? Vahid, bab. Subumiye ve sitte, yedi yüz altıncı hadis. Haddetena Ebu, Ebu Ubeydin Muhammed ibn Ubeyd ibn Meymun el-Medeniyyü. Haddetena Muhammed ibn Selemet el-Harraniyyü. Haddetena Muhammed ibn İshak. Haddetena Muhammed ibn İbrahim el-Teymiyyü. An Muhammed ibn Abdullah ibn Zeydin. An ebihi kal. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kad hemme bil buki. Buk, borazan gibi bir şeyi önemsiyordu. Çünkü Medine'de Yahudiler içerisinde böyle bir çalıntı vardı. Ve emere bin nakusi, fakat e, nakus da çan. Çan istedi. Çan yaptırmak istedi. Fenuh fenuhite nehyolundu. İçinden bu kaldırıldı. Yani Yahudilerin çaldığı boynuz ile Hristiyanların çaldığı çan sevgisi ve arzusu içinden gitti. Feuriye Abdullah İbni Zeyd'in, Abdullah İbni Zeyd Medineli Ensar gösterildi. Ona gösterildi. Yani rüya gösterildi. Fil menamı uykuda. Kale ra'aytu recülen, diyor ki uykumda bana gösterildi. Ra'aytu recülen, bir adam gördüm. Aleyhi tevbani. Üzerinde iki tane elbise var. Ahdarani, yeşil. Yahmilü nakusa, bir tane çan taşıyor elinde. Fekultu lehu, ona dedim ki ya Abdullah, ey adam, tebi'u nakusa, bu çanı bana sat. Kale, adam dedi ki ma tasna'u bihi, bu çanla ne yapacaksın? Kultu, dedim ki unadi bihi ila salati, namaza çağıracağım insanları. Kale efela edüllüke, ben sana bir şey göstereyim mi, öğreteyim mi? Ala hayri min zalike, bu çandan daha hayırlı, daha güzel. Kultu ve ma huve, peki o nedir? Kale tekulullahu ekber, Allahu ekber de. Allahu Ekber, Allahu Ekber, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, hayye alel salah, hayye alel salah, hayye alel felah, hayye alel felah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Kelimelerin manasına gidelim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah en büyük, Allah en büyük. Eşhedü, ben şehadet getiririm ki enne En la ilahe, en la ilahe illah yoktur illallah, ancak Allah vardır. Eş, eşhedü yine şehadet ederim ki en la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. İllallah, ancak Allah vardır. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın Resulüdür. Hayye ala salah, haydin salaha, du, namaza ve duaya. Hayye alel felah, haydin felaha, kurtuluşa. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah en büyük ve en büyük, Allah en büyük, la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Kale fekarece Abdullah İbni Zeyd hemen çıktı. Hatta ete Resulullah, peygamber geldi. Fe akberuhu, bu olayı, bu gördüğü rüyayı, bima ra'a, gördüğü rüyayı peygambere anlattı. Kale ya Resulallah, ra'eytü gördüm recülen bir adam aleyhi tevbani üzerinde elbise var. Ahdaran iki tane yeşil. Yahmilu nakusen bir tane çan taşıyor. Fakassa aleyhil haber. Gördüğü rüyayı kassa anlattı anlamında. Fakat Resulullah peygamber ona dedi ki inne sahibekum kadra, bu arkadaşınız Abdullah İbni Zeyd kadra rüya, bir rüya gördü millete diyor peygamber. Fe ahrece ma'a Bilal. Bilal'le beraber çık ilel mescidi mescidi. Fe elkiha Abdullah Abdullah İbni Zeyd diyor ki sen Bilal'e bu ezanı öğret. Aleyhi veli veli yunadi Bilal'en ez, e, ezanı Bilal okusun. Fe innehu edna savten, onun sesi daha nettir. Minke senden. Kale fakareçtü çıktım ma'a Bilal Bilal'le ilel mescidi mescide. Fecealtu ülkiye aleyhi. Ülkiye aleyhi ben ona veriyordum, öğretiyordum Hazreti Bilal'e. Aleyhi ve ve yunadi, o da seslendiriyordu. Kale fesimi'a Ömer İbni Hattab. Bu ezanı Ömer İbni Hattab işitti. Bis savti, bu sesi. Fekarece hemen çıktı. Fekale ya Resulallah, vallahi yemin ederim ki lekad ra'eytu mislellezî ra'a. Bu gördüğü rüyanın aynısını ben de gördüm. Kale Ebu Ubeydin fe akbereni Ebu Bekir el-Hakemiyyu enne Abdullah İbni Zeyd bu rüyayı gören el-Ensari kale fi zalike, bundan dolayı bir şiir okudu. Elhamdü, elhamdül, elhamdüllâhe, Allah'a hamdolsun ki zel celali celal olan ve zel ikrami ikram olan, hamden öyle hamd olsun ki alel adani ketira, bu ezanları bana öğretti. Ketiran Allah'a çok teşekkür ederim. Buralar şiirdir, böyle bilmek lazım. Dikkat edin. El ek geldi, ayırdı burayı rami. İkram kelimesi bu. İza etani bihi, bana gelen geldi rüyamda, el beşiru müjdecici, minallahi Allah'tan, yani bu rüyayı bana Allah'tan öğretildi. Fe ekreme bihi, Allah beni bu ezanla keremlendirdi. Ledel beşeri, herkese karşı.
Yani kimseye vermedi, bana verdi. Fi leyalin gecelerce vali peş peşe üç gece bu ezan sesini gördü. Bihinne selasin üç gece. Kullema cae her gelişlerinde zadeni pekiştirdi tevkiran kalbime yerleşmesi açısından. Sumumiye Sabah yedi yüz yedi. Haddetena Muhammed ibn Halid Abdullah ibn Vasıti haddetena Ebi an Abdurrahman ibn İshak an Zühri an Salim'in an Ebihi enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem isteşâran nas insanlarla danışıyordu. Lima yuhimmu ile salati namaza insanları nasıl çağıralım diye. Fedekuru el buke kimileri boynuz çalalım dediler. Fekirihu peygamber bundan hoşlanmadı. Min eclil Yahudi Yahudilerden dolayı. Sümme dekeru en nakuse çan çalalım dediler. Fekirihu peygamber bundan hoşlanmadı. Min eclil nasara Hristiyanlar bunları çaldığı için. Feuriye nidâ ennedâe tilkel leylete feuriye gösterildi ennidâe bu ezan tilkel leylete o gece recüle minel ensar ensardan bir adama yukalu lehu ona deniyor ki onun ismi Abdullah İbni Zeyd ve Ömer İbn-i Hattab ikisine gösterildi. Fetarakal ensari ensar ensar kapıyı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimizin kapısını çaldı leylen bir gece. Femer Resulullah peygamber emretti Bilal'e Bilal'e bihi bu ezanı öğretmesine feezzene o da Bilal de ezanı okudu. Kale Ez-Zuhri ve zade Bilal'ün Bilal ezanı okururken sabah namazında ekleme yaptı. Fi nidai salati ezanı okurken el gadati sabah es-salatu hayrun minen nevm. Bu da peygamber rüyada gözükmüyor. Peygamber de söylemiyor. Hazreti Bilal'in söylemesiyle takriri sünnet dediğimiz bu. Bilal-i Habeşi es-salatu hayrun minen nevm namaz uykudan hayırlıdır sözünü ekliyor. Peygamber de ses çıkarmıyor. Bunlara takriri sünnet diyoruz. Feakarraha Resulullah. Peygamber de kabul etti Resulullah. Kale Ömer ya Resulallah kad ra'eytu mislellezî ra'a. Abdullah İbni Zeyd'in gördüğü rüyayı ben de gördüm. Velakinnehu sebakani. Fakat o beni geçti. İsneyn ikinci bab. Et-terci'i fil ezani. Ezanda tekrar. Subumiye Semaniye yedi yüz sekiz. Haddetena Muhammed bin Beşar ve Muhammed bin Yahya kâle haddetena Ebu Asim enbe'ena İbn Cüreyc akhbareni Abdullah İbni Zeyd Abdülaziz İbni Abdülmelik İbni Ebi Mahzurete. Ebi Mahzura Mekke'nin müezzini, Medine'nin müezzini Bilal. Ebu Mahzura. An Abdullah İbni Muhayriz'in Abdullah İbni Muhayriz zikrediyor. Ve kâne Abdullah İbni Muhayriz, bu hadise dikkat edin kelime kelime. Abdullah İbni Muhayriz yetimen yetim idi fi hicri Ebi Mahzure İbni Mu'yer'in evinde Bu çocuk yetimken kalıyor idi. Amcası. Hine cehhezehu ile Şam. Abdullah İbni Muhayriz'i yeğenini Ebu Mahzure amcası Şam'a göndermek için hazırladı. Fekultu, ona amcama dedim ki Lebi Mahzure, amcam Ebu Mahzure'ye dedim ki ey ammi, ey amcam, inni ben haricin ile Şam, yarın Şam'a gidiyorum. Ve inni ben es'elü, sana soruyorum, an te'zinike, yani sen Resulullah sana nasıl müezzin seçti? Bunu bana anlatır mısın? Fe akbereni Abdullah İbni Ebi Mahzure de Abdullah İbni Muhayrize yeğenine bu olayı anlatıyor. Enne Eba Mahzure, bu Ebu, Ebu Mahzure Mekke'nin müezzini, kale haraçtu fi neferin, biz bir grupla çıktık. Fekunna bi ba'di turuk, yolun bir kısmına gelmiştik. Feeddene müezzine Resulullah, peygamberin müezzini, bunlar Şam'a doğru gidiyorlar. Peygamberimiz de karşı taraftan geliyor kafileyle beraber karşılaşıyorlar. Feeddene müezzine Resulullah, peygamberin müezzini ezan okudu. Biz salatı namazdan inde Resulullah, peygamberin yanında. Fesemi'na, biz işittik. Savtel müezzini, müezzinin sesini, ezanını işittik. Nahnu anhu, biz mütenekkibune, sırtımız peygambere ve müezzinine doğru dönük idi. Yani sırtımız, yüzümüz onlara bakmıyor idi. Aralarında mesafe var. Fesarahna, biz de bağırarak nehkihi, hikaye aynı şeyi anlatmak. Anlatıyorduk. Nehze'u bihi, ezanla dalga geçerek. Fesema Resulullah, peygamber bu çocukların dalga geçtiğini gördü. on beş yirmi yaşları arasındaki çocuklar ezanla dalga geçiyorlar. Peygamber de gülüyor. Terbiyeye bakalım. Fersele ileyna kavmen. Peygamber kavmen burada birilerini, birilerini onlara gönderdi. Feak'aduna, bizi alıp götürdüler. Beyne yedeyhi, beyne yedeyhi önüne peygamberin. Fekale, peygamber dedi ki eyyukum ellezî semi'tu, kimin sesini işittim, savtahu sesini. Kad irtefa'a, yüksek sesli olarak dalga geçen. Fe eşara ileyye, herkes beni gösterdi. Abdullah İbni Abdullah İbni Muhayriz. E şey pardon, Ebu Mahzure. Herkes Ebu Mahzure'yi gösterdi. Elkam kulum. Ve saddaku, ve de doğru söylediler. Yani bana iftira atmadılar. Fe ersele kullu, peygamber etrafındaki gençlerin hepsini gönderdi. Ve habeseni, beni bıraktı. Yani yanında bıraktı. Dalga geçen, ezanla dalga geçen genci peygamberimiz baktı ki sesi çok güzel ve Kur'an'la, ezanla dalga geçiyor. Biz ne yaparız? Siz bilirsiniz. Ve kâleli, Ebu Mahzure diyor ki Resulullah bana dedi ki kum kalk fe ezzin, ezan oku. Fekum kalktım ve la şeye ekrahu. Bu kadar nefret etmezdim ileyye min Resulullah. Peygamberden o kadar nefret ederdim ki hiçbir şeyden bu kadar nefret etmezdim. Ve la mimma ye'murunu bihi. Bana söylediği, oku diye söylediği ezandan da çok nefret ederdim. Bu genç. Beyne yede Resulullah. Fekumtu kalktım beyne yede Resulullah. Peygamberin önünde. Feelka aleyye. Peygamber bana verdi ezanı, öğretti. Resulullah ettezine ezan okumayı huve bi nefsi, bizzat kendisi. Fekale dedi ki kulillahu Allahu kulillahu ekber Allahu ekber de Allahu ekber Allahu ekber eşhedü en la ilahe illallah eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden Resulullah eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Sümme kâle, sonra bana dedi ki irci, burayı tekrar et, ikile. Femud, femud sesini yükselt. İkilerken ikincilerde sesini biraz daha uzat. Min savtike. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah diye ikincileri uzatarak git. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah diye. Hayye ale salah, hayye ale salah, hayye alel felah, hayye alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Sümme deani, sonra ben ezanı bitirdikten sonra beni çağırdı. Kadaytu, ezanı bitirdim, ettezine ezanı. Kadaytu bitirdim ettezine. Fe a'tani, bana verdi. Dikkat edin. Kendi ezanla dalga geçen insana ezan öğretiyor. Sonra bana verdi surreten bir kese fiha şey'un min fıddatin. İçinde gümüş olan bir kese. Sümme vada'a yedehu. Bakın düşmanını eğitmek buna denir. Sümme ne diyor Ebu Mahzure? Peygamberden ve ezandan bu kadar nefret ederdim. Sümme vada'a yedehu. Sonra peygamber elini koydu. Ala nasiyeti, benim alnıma. Ebi Mahzure'nin alnına. Sümme emeraha merreha. Akıttı elini aşağı doğru ala veci yüzüne. Min beyni yedeyhi önünden doğru yüzüne. Sümme ala kebidihi. Sonra peygamber elini göğsünden aşağı akıttı. Sümme belegat yedeyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberin eli ulaştı sürrete göbeğime kadar. Ebi Mahzure'nin göbeğine kadar. Sümme kâle Resulullah, sonra peygamber dedi ki barekallahu leke. Allah sana bereketli kılsın. Ve bareke aleyke, seni bere, sana bereketli kılsın. Seni bereketli kılsın, sana bereketli kılsın bu ezanı. Fekultu, ben de dedim ki ya Resulallah emer, emerteni bittezini bi Mekke. Sen beni Mekke'ye müezzin mi yapıyorsun? Yapar mısın? Yapı, yapıyor musun? Yapar mısın? Kâle na'am. Peygamber de tamam dedi. Kad emertüke, sana söylüyorum. Fedehebe Ebu Mahzure gitti. Kullu şeyin Ebu Mahzure diyor ki fedehebe gitti kullu şeyin her şey kâneli Resulullah peygambere min keraheti peygambere olan nefretim ve ezana olan nefretim bir anda kalktı. Ve ade zalike bunun yerine kulluhu muhabbeten sevgi ve aşk olarak döndü. Li Resulullah peygambere. E, Resulullah'ın eli. İnşallah hepinizin rüyasına bu gece Efendimizin eli değer, ben, ben de dahil alnımızdan, yüzümüzden, gözümüzden, göğsümüzden dokunur da gönüllerimiz açılır. Amin. Fekumtu kalktım ala Attab ibni Esid'in. Attab ibni Esid'in yanına girdim. Amilir, amil görevli, vali. Resulullah Peygamberin valisi Mekke'de. Feezentu ma'hu. Onun yanında ezan okudum bir salati namaz için. Ala emri Resulullah Peygamberin emriyle orada Mekke'de mezun oldum. Kale ve ahbereni Ravi diyor ki bana rivayet etti dalike men edreke Eba Mahzure. Eba Mahzure'ye ulaşandan bana geldi. Ala ahbereni ala ma ahbereni bana haber verdi. Abdullah İbni Muhayriz Abdullah İbni Muhayriz Ebu Mahzure'nin yeğeni. Rabbim gönüllerinizi gönüllerimizi açsın. Allahu alem.